Oraya ver.
Getir bana.
Asansör boşluğunda mahsur kaldı. Yavru köpekler ve annesi itfaiye çalışması sonucu kurtarıldı. Olay Erzurum'un Palandöken ilçesinde meydana geldi. Bir köpek inşaatı devam eden binanın asansör boşluğuna doğurdu. Anne köpeğin durumunu fark eden vatandaşlar belediyeye ihbarda bulundu. İnşaat alanına gelen ekipler vakit geçirmeden yavruları ve annelerini buldukları yerden çıkardılar. Erzurum Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı tarafından konuyla ilgili paylaşım yapıldı. Yıldızkent Zirve Tokiler karşısı inşaat halindeki binanın asansör boşluğunda mahsur kalan yavru köpekler ve annesi merkez itfaiye ekiplerimiz tarafından kurtarılarak barınak görevlerine teslim edildi denildi.
Dibe köşeye de bak. Yavru kalmasın.